Ve akşamın kapanış maçının sonundayız. Mazaka galibiyetlerine devam ediyor. Zorlu rakibi Sorbul'da farklı bir skorla geçti. Takımın as başkanı, genel koordinatörü, her şeyi Mehmet Çolak'la birlikteyiz. Mehmet Hocam, sizin için nasıl maçtı?
Herkese iyi geceler. 4'te 4 yaptık yanılmıyorsam. Altın Kupa'nın altın finallerin en büyük adayı biziz. Yani diğer takımların hepsine buradan selamlarımı iletiyorum. Gümüş Kupa'da oynamayacağım.
Gümüş kupayı rafa kaldırdım, altına tekrardan.
Rafa kaldırdık. Ya, rafa kaldırdık. Ya varsın ya yoksun. İkisinin arası yoksun. Yani şimdi geçen senenin Gümüş Kupası hatırlanıyor mu? Kimse hatırlamıyor. Doğru mu?
Altın hatırlanıyor.
Aynen. Altın hatırlanıyor. Altın İstanbul'a gidiyor. Veya Antalya bu sene. Ben de finallere gitmek istiyorum. Finaller yolunda adım adım tek tek rakiplerimizi yeneceğiz. Başka da yolu yok.
Evet, özel olarak göndermek istediğin mesaj var mı takımlara? Şu takıma
Takımlar mı? Yok, benim hiçbir takımla şeyim yok, sorunum yok.
sen göndermiyorsun.
Yani bir tek Mosi Murat. <laughs> Mosi Murat'ı seviyorum. Ve finalde kesinlikle, çünkü ben ona göre ayarladım. Ben güneydeyim, o kuzeyde.
İzmir finaline oynayacağız diyorsun.
Bölgelerimiz farklı. İzmir finalinde herhalde kapışırız diye düşünüyorum.
Evet Mehmet Çolak, bundan sonraki maçlarda başarılar, galibiyetten ötürü tebrikler.
Çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Herkese iyi geceler.